Kendi karakterimin e, ve kendi kişiliğimin nasıl oluştuğunu düşünmeme fırsat oldunuz, neden oldunuz. E, Ve geçmişimin bugüne gelmemi şekillendirdiğini düşünmekteyim. Yani işte en önemli olan Kıbrıslı ailelerde eğitimdir, çocuklar için eğitimdir. Ben tek e, çocuk, çocuğu maalesef <laughs> kardeşim yoktur. Bütün çocukluğum altın bilezik, iyi bir eğitim söylemleriyle geçti. Ve e, bunun getirdiği bir şey, yani ilkokulu yedi farklı okula giderek tamamladım altı yılı. E, yabancı ülkede yatılı okula gittim yedi yaşında. E, hiç lisan bilmememe rağmen tek, e, daha büyük sınıflarda Kıbrıs'ta Türk e, ablalarım vardı. Bir yıl İsrail'de üç farklı yerde, bölgede üç ayrı okula gittim. Bütün bunlara baktığımda e, bağımsız olmayı herhalde o tecrübelerime borçluyum diye düşünüyorum. E, yani yabancı bir ortamda küçük yaşınızda kendinize bakmanız, kendinizi korumanız ve kendinizi ispat etmeniz gerektiğinde o doğal olarak sizin kişiliğinizi e, oluşturur diye düşünmekteyim. Öncelikle bir evlat, e, anne ve bir hukukçu olarak e, tanımlarım. Bir evlat olarak ve bir anne olarak değerlendirmeyi ben yapamam. <laughs> Onun başkaları tarafından değerlendirilmesi gerekir. Hukukçu olarak e, tabii ki seksen mezunuyum. kırk dört yıldır hukuk alanı içerisinde çalışırım. otuz yedi yıldır da yargıçlık yapıyorum. Kendimi nasıl hukukçu olarak değerlendirdiğimi sorduğunuz takdirde de kendimi işkolik <laughs> diye tanımlayabilirim. Zaten birçok arkadaşımda da bu tanımlamayı e, duyuyorum. Yargıçlar genellikle dokuz civarında işlerine başlıyorlar. Davalar dokuz dokuz buçuktan itibaren devam ediyor. Onun dışında Yüksek Mahkeme Başkanı olduktan sonra günümün çoğu işte gelen yazıları değerlendirmek, gelen telefonlara cevap vermek, şikayetlerle ilgilenmek, arda kalan zamanda da davalarla, idari işlerle uğraşmak olur. Tabii bir yargıcın günü mesaiyle bitmiyor. Mesaiden sonra da yargıçlar çalışmakla mükelleftirler. Genellikle mesaide memurlar ayrılır ama yargıçlar en az bir iki saat sonra ayrılırlar ve hepsi de ayrılırken yanlarında dosyalarıyla <laughs> ayrılır. O nedenle yani mesaiyle çok bağlı bir meslek değildir. Yani günümüz genellikle o şekilde geçer. Geç saatlere kadar da çalışmak mecburiyeti var. Üniversite seçimi esnasında matematik okumaktı tercihim. Ancak bizim jenerasyon daha ailenin telkinlerine açık bir jenerasyondu. Şimdiki gençler kendi istediklerini çok iyi bilirler ve birinin de müdahalesine izin vermezler. Bana hukuk okumamı tavsiye ettiler çünkü onların yakın çevreleri, akraba çevresinde ülkenin tanınmış hukukçuları vardı. Ve onlar hep toplumda takdir gören, saygı duyulan kişiler olduğu için onlar bana hukuk okumamı tavsiye ettiler. Gerçekten çok mutlu bir meslek hayatım oldu. Yargıçlık çok güzel bir meslektir. Çünkü tek sorumlu vicdanınızdır. Bir birey olarak herhangi bir meslekte başarılı olmak için yapabildiğinizin en iyisini yapmanız gerekir. Cinsiyet ayrımcılığına fırsat vermemeniz gerekir ve böyle bir ayrımı kabul etmeyeceğinizi göstermeniz gerekir. Ama en önemlisi insanın kendisine saygısı olması, yaptığını en doğru ve düzgün bir şekilde yapması. Bunu yaptığınız takdirde de etrafınızda kabul ve etrafınızda saygı otomatik gelmektedir. Her kişi kendi hikayesinin kahramanıdır. Hayatın ilhamı o kişinin içerisinden gelmelidir.